Bu videoda, dünyanın en ürkütücü, hatta sinir bozucu deneylerinden biri olan Küçük Albert deneyinden bahsedeceğiz. Amerikalı ünlü psikolog John Watson ve asistanı Rosalie Rayner, korku hakkında bir araştırma yapmaya karar verdiler. Korkunun insanda sonradan gelişen bir durum mu yoksa doğuştan gelen bir dürtü mü olduğu konusunda yürütecekleri çalışma için çocukları incelemeye başladılar. Sonunda sekiz aylık Albert ile bu araştırmayı yürütmeye karar vererek gerekli hazırlıkları yaptılar. Küçük Albert deneyi olarak adlandırılan deneyde, başlangıçta sekiz aylık bebek Albert'e bazı nesneler gösterilerek korku düzeyi ölçüldü. Minik bebek kendisine gösterilen tavşan, beyaz bir fare, maske, yanan kağıtlar, peruk gibi ilk kez gördüğü nesnelerin hiçbirinden korkmadı. Hatta hemen hepsine gülümseyerek tepki gösterdi. Deneyin esas başlangıç aşamasında Albert boş bir odaya konuldu. Odada sadece bebeğin oturması için bir yatak bulunuyordu. Boş odada bulunan Albert'in yanına beyaz bir fare konuldu ve tepkileri beklenmeye başladı. Ancak fareden korkacağı tahmin edilebilecek olan bu küçük çocuk, fareden korkmadı. Üstelik fareyi çok severek onunla oynamaya, hareketlerine gülmeye başladı. Buraya kadar masum gibi görünen deneyi, korkunç deneylerden biri yapan olaylar ise bundan sonra gelişmeye başladı. Artık Albert fareye dokunduğunda, demir çubukları birbirine vurarak gürültü çıkarılmaya başlandı. sekiz yaşındaki bebek bu sesleri duyunca ağlamaya başlıyor, ağlaması kesilip oda sessiz hale gelince tekrar fareyle oynuyor, ona dokunuyordu. Ancak fareye her dokunduğunda gelen rahatsız edici sesler üzerine Albert, fareye dokunmaktan korkmaya başladı. Artık fareye dokunmaktan ve fareden korkmaya başlayan Albert'in karşısına, bu kez tavşan gibi tüylü cisimler getirildi. Albert fareye benzeyen bu beyaz, tüylü şeylerden de korkup ağlıyordu. Sonrasında psikologlar tüylü, beyaz kostümlerle odaya girdiler. Giderek büyüyen tüylü nesneler, Albert'te artık travma düzeyinde korkular yaratıyordu. bin dokuz yüz yirmi yılında yapılan bu deney, duyulduğunda çok büyük tepkiler çekti. Henüz sekiz aylık bir bebek olan Albert'e, böylesine derin etkilere sebep olabilecek bu korkunç deneyin yapılması ve sonrasında da herhangi bir tedavi uygulanmaması çok konuşuldu. Denek Albert'e ne olduğu konusunda ise şüpheler var. En çok kabul gören iddiaya göre Albert, altı yaşında beyinde su toplanması nedeniyle hayatını kaybetti. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olarak ve diğer videolarımızı izleyerek bize destek olmayı unutmayın.